Ön birleştirmeyi yani pre-composing'i anlama. Ön birleştirme After Effects programında esnekliği sürdürmek için kullanabileceğiniz bir şeydir. Eğer nesnenize ait her bir katmanı ayrı ayrı oynatmak ve tümünü tek bir nesne olarak oynatmak isterseniz ön birleştirmeyi göz önünde tutmalısınız. Projemizde bulunan nesneler şimdiki konumundalar ve hepsi karışıklık içindeler. Ama yaratıcı bir projede kendinizi düzenli tutabilirsiniz. İlk ön birleştirmemizi yapalım. Sol üst köşede bulunan proje panelimizde birkaç klasör, QuickTime dosyası ve iki kompozisyon bulunmaktadır. Kompozisyonumuzu açtığımızda bu iki şekli görmekteyiz. Zaman çizgimizde ihtiyacımız olmayanları kapatalım. Düzenli olmak için proje panelimizde harici dosyalar isimli klasör oluşturalım. Kontrol tuşuna basılı tutarak dosyalarımızı seçelim. Proje panelinin altında bulunan klasör simgesine sürükleyelim. Dosyalarımız kaybolmuş gibi görünüyor. Halbuki adsız klasörün içindeler. Klasörümüzün adını harici dosyalar olarak değiştirelim. Aynı şeyi QuickTime dosyamız için yapalım. Video dosyamızı kendi klasör altında video alt çizgi dosyaları isimli klasörün içine koyalım. Üçüncü katmana tıklayalım. Shift tuşuna basılı tutarak dokuzuncu katmana tıklayalım. Üçüncü katmandan dokuzuncu katmana kadar tüm katmanlarımız seçildi. Katman menüsünden Ön Birleştir seçeneğine tıklayalım. Karşımıza bazı ayarların olduğu açılır pencere çıktı. Adını değiştirelim. Bu özellikleri yeni bir kompozisyona taşıyabiliriz. Çünkü katmanlarımıza henüz herhangi bir animasyon vermedik. Sol OK tuşuna bastığımız zaman görünürlüğü değiştirerek projemizde istediğimiz bir yere koyalım. S tuşuna basarak ölçek parametrelerini açalım. Yeniden ölçeklendirelim.
Katmanımızı diğer katmanların üstüne taşıyalım. Sürükleyerek nasıl duracağına bakalım. Bu tür nesnelerin yerini değiştirdiğiniz zaman kompozisyon penceresinin altında bulunan bu butona basmak isteyeceksiniz. Bu isim aksiyon emniyetini açacaktır. İkinci karede bulunan kelime isim emniyeti olarak adlandırılır. Ön birleştirmemiz mükemmel biçimde çalışmaktadır. Peki karışım modu olan bir katmanda neler olmaktadır? Bunun için katman ikiyi seçelim. T tuşuna basalım. Opaklığı yüzde yüze getirelim. Şiddetli ışık karışım modu uygulandığı için görebilmekteyiz. Shift tuşuna basarak katman iki ve üçü seçelim. Katman menüsünden ön birleştirmeyi seçelim. İsmini değiştirelim. Tüm bu özellikleri taşıyacağız. Tamama bastığımız zaman kendi kompozisyonuna taşınacaktır. Artık yarı şeffaf değil. Altındaki sarı katmanı görebiliyoruz. Eğer bu küçük butona tıklarsak karışım modları gelecektir. Bunu kapatalım ve ön birleştirmeye bakalım. Eğer sağda bulunan çubukları sürüklersek kesildiklerini görürüz. Dönüşümleri kapattığımız zaman katmanın genişlediğini görürüz. Dönüşümleri daraltmak bize bu kompozisyon için şu anki ortamındaki parametrelerin herhangi birini yok saymaya ayarlandığını söylemektedir. Çubuklar kompozisyonumuzu açtığımızda kenarlarını yok sayıldığını görmekteyiz. Çünkü tüm katman değerlerinin değerlerine bir bütün olarak bakılmaktadır. Karışım modları burada gözükmektedir. Diğer kompozisyonumuza geçelim. Eğer seçmezsek hiçbir karışım modunu göremiyoruz. Fakat dönüşümleri daraltmayı açtığımızda ise karışım modlarına izin verilmektedir. Yani dönüşümleri daraltma seçeneği hangi kompozisyonda ne varsa ona izin vermektedir.